Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle İkea alışverişimi paylaşacağım ve bir an önce videoya geçelim. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum. Bu kilitli mandallardan aldım şu şekilde. Bundan otuz tane, yirmi tanesi küçük, on tanesi uzun olacak şekilde bunlardan aldım. Bir de bu uzunları çıkmış bu şekilde ya da vardı, ben bilmiyordum. on tane bu poşet kilidi, yani mandalı. <laughs> Onlardan almak istedim. Bunları ben normalde kullanıyorum. Her gittiğimde alıyorum. Stokta duruyor yani. Şu şekilde Nihale aldım. Üçlü mantar Nihale. Bunlardan da normalde kullanıyorum. Ve yedekte bulunması için aldım. Nihale zaten bir evin olmazsa olmazı. Şu şekilde karıştırma kablarından aldım. Biri şu şekilde küçük, biri büyük. Normalde bunların bir büyük boyu daha var ama çok aşırı büyük olduğu için onu tercih etmedim. Normalde zaten şundan benim elimde var. Kullanıyorum ve halihazırda kullanışlı olduğu için salata karıştırırken vesaire, dolma içi hazırlarken kullanışlı olduğu için bunlardan tercih ettim tekrardan. Şöyle bir sarımsak ezici aldım. Bunu normalde annemin evinde kullanıyorduk. <laughs> Ve şey, yani böyle sarımsağa dokunup soymak istemeyenler, elinde böyle çok koku bıraktığı için bunlar aşırı pratik oluyor. Bundan da memnunuz. Şu şekilde karıştırma kablarından aldım. Normalde plastiği çok sevmiyorum ama bundan da bir tane almak istedim. Bulunsun istedim. Normalde cam ve çelik bu şekilde saklama kap, e, saklama kabı diyorum. Yani karıştırma kablarını tercih ediyorum. Şöyle bir peçetelik aldım. Bunun gold oluşunu çok beğendim ve çok zarif duruyor. Aynı zamanda içine Ikea'dan <laughs> aldığım bu peçetelerden koydum. Daha net belli olsun, gözüksün diye. Şöyle bir fanus aldım. Ee, bu fanusların da içine L C Waikiki Home'dan aldım. Bu yılbaşı konseptli gibi <laughs> olan mumları koymayı tercih ettim ve bu şekilde kombinledim. Şimdi gelelim şunlara. Şöyle bir bıçak seti aldım. Bunu Eda Kurt'ta görmüştüm. O yüzden aldım. Normalde ben bıçakların Word serisini tamamlamıştım Ikea'dan. Aslına bakarsanız Karaca'dan bir bıçak seti almıştım ama buralarında hep böyle paslanma oldu onların. Ve onların hepsini atıp tekrardan bir bıçak <laughs> seti oluşturdum. Şöyle bir çırpıcı aldım. Bu zaten Ikea'nın meşhur çırpıcılarından. Bunun normalde çelik olanlarından vardı bende. Plastiğini de tercih etmek istedim. Tavaları çizmemesi için daha kullanışlı olur diye düşündüm. Bahsettiğim çırpıcı şu ikili set. Bu arada bunların fiyatlarını ekrana yazacağım. Normalde bundan bende vardı. Bir tane daha bulunsun diye aldım. Şöyle Vörda'nın dediğim gibi bıçak serisini bu şekilde bir set oluşturdum kendi kendime. Bunu da Merve Özcan'da görmüştüm. Ve çoğunluk memnun olduğu için şöyle böyle bir set oluşturdum. Bayağı <laughs> çok şu şekilde bir set oluşturdum ve umarım bunlardan memnun kalırım <laughs> diye düşünüyorum. Bunların aynı şekilde şu üçlü serisi, bunları tek tek aldım. Bunların da aynı şekilde fiyatlarını ekrana yazacağım.
Şöyle bir soyacak aldım. üç yüz altmış beş serisi. Ikea'nın en memnun olunan serisi bu. Normalde bende Victorinox'un soyacaklarından var. iki adet. Biri uzun, biri böyle patates soyacağı olacak şekilde ama bunu da almak istedim. Memnuniyeti çok yüksek olduğu için. Şöyle bir çırpıcı aldım. Normalde benim şu şekilde tel olanım büyüğünden var ama bunun burası yine plastik olduğu için aynı şekilde de <laughs> tavaları çizmesin diye şunun mantığında bunu da almak istedim. Bu da aynı şekilde Ikea'nın üç yüz altmış beş serisi şu şekilde. Şöyle Ikea her gittiğimde aldığım kilitli poşetlerden. Normalde ben şunu tercih ediyorum. En kullanışlı olan boyun bu olduğunu düşünüyorum. Yani biz iki kişilik bir aile olduğumuz için. Bu şekilde bunun içinde otuz tane bir litre, otuz tane sıfır nokta dört litrelik kilitli poşet çıkıyor. Bir de şundan aldım. Bu desenli hoşuma gitti. Şu şekilde deseni var. Bundan yirmi beş tane. Tabii bunun litresi biraz daha büyük. iki buçuk litre bu ama bu da kullanışlı olur diye düşünüyorum. Bunu internet alışverişi yap. Bir kısmını internetten, bir kısmını mağazadan almıştım. Bu şekilde şu gözüken, e, bardak aslında bu <laughs> bardaktan bu şekilde sarılı bir şekilde geliyor. Hiçbir şekilde kırılma herhangi bir şey olmuyor. Paketlemesi gayet iyi. Bundan da iki tane almak istedim öyle desenini beğendiğim için. Sonra şöyle şu üçlü setten aldım. Bunu çiçekliğime koymak istiyorum. Kaktüslerimin yanına. Böyle hoşuma gitti. Güzel bir konsept olur diye düşündüm. Aynı şekilde kaktüslerimi dikmek için şöyle üçlü saksı aldım. Bu hasır saksılardan. Benim alışverişim bu şekildeydi. Aynı, aynı zamanda bu fiyatlarını ya aşağıya ya da, e, ekrana yazarım gösterdiğimde. Bu şekilde arkadaşlar, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.